Ah. Ah.
Ne oldu baba?
Vay, ısırdı. Of. Of.
Baba bak örümcek kaçıyor, örümcek.
Ay. Of.
Ne oldu baba?
Of. Of. Şuram, şuram çok acıyor. Of, çok acıyor.
Baba aslında bir tane.
Ah.
Çok kötü ısırmış, kıpkızarık olmuş.
Ah. Of, canım çok yanıyor. Ah.
Baba ne yapacağız?
Bilmiyorum. Bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor baba?
Ah. Of. Ay.
Baba ne oldu sana?
Yok, bir şey olduğu yok, ben aynıyım.
Baba örümceğe dönüşmüşsün.
Hayır.
Baba cidden.
Aa, gerçekten örümceğe dönüşmüşsün.
Evet. Baba çok korkunç gözüküyor.
Olamaz. Aa, korkmayın benden. Korkmayın.
Baba çok kötü gözüküyor. Baba. Hemen annemizi çağıralım. Bence de annemizi çağıralım. Evet anne. Anne.
Onlar gitmiş iken ben de azıcık örümcekliğin keyfini çıkarayım. O sağa sola tırmanayım. Oo, çok güzel, çok güzel. Aa, uçuyorum. Örümcek ağı atayım. Vay, çok güzel. Acaba saklansam mı? Şimdi gelir beni insan yaparlar yine. Eski halime döndürürler. Saklanayım, dur bak. Çiçeğin arkasına saklanayım. Hiç kimse görmez beni.
Anne.
Ne oldu?
Anne. Babam örümceğe dönüştü.
Çocuklar ne diyorsunuz? Gerçekten mi?
Evet.
Ya nasıl oldu ya?
Örümcek ısırdı.
Aa, nerede peki?
İçeride.
Hani çocuklar nerede babanız?
Bilmiyorum anne, dair burada oturuyordu. Evet.
Allah Allah, yok şimdi.
Nerede anne?
Çocuklar bana şaka mı yapıyorsunuz yoksa?
Hayır, hayır vallahi anne babam yok ki.
Allah Allah, evet burada yatıyordu en son. Ay nereye gitti acaba? Gel arayalım ya, bu adam nerede?
Hmm.
Ne oldu, ne oldu?
Anne burada anne.
Anne bak orada. Anne.
Çocuklar bu babanız mı şimdi?
Evet.
Aa Ahmet.
Ne var?
Ahmet ne oldu sana böyle?
Örümcek oldum ben.
Aa çirkin bir örümcek olmuş bu ya.
Yok, gayet güzelim. Böyle örümcek olmak çok güzelmiş. Sağa sola tırmanıyorum, uçuyorum. Beni kimse göremiyor.
Ahmet nasıl düzelecek babanız?
Ben düzelmek istemiyorum.
Hii, bak bak kocaman oldu şimdi de. Çocuklar bu kocaman oldu.
Evet anne.
Ay, ay ne oldu? Fatma.
Örümceğin ağzından saldım.
Anne.
Aa çocuklar. Fatma dondu kaldı ya. Hulusi.
Anne ben.
Hulusi sana zarar vermesin. Ne oldu ne oldu? Hii. Aa Hulusi. Hulusi dondu.
Sıra sende.
Hayır ya beni yapma ya. Ne yapacağım ben şimdi?
Sıra sende.
Kaçayım dur dur dur. Gel.
Geliyorum. Kaçma.
Gelme git gelme.
Kaçma. Kaçma.
Gelme üstüme gelme Ahmet. Kendine gel ya. Bu halin ne?
Tamam, bir şey yok. Şimdi onları çözeceğim.
Hadi çöz çocukları bak dondular kaldılar orada. Ah, çözüldünüz mü çocuklar?
Çözdüm evet.
Ay çok korktum ya. Çocuklar bunu ne yapacağız ya?
Anne yastık atalım.
Yapmayın. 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 Hayır.
Çocuklar kü- küçüldü.
Aa, aa, yapmayın.
Evet.
Küçüldü çocuklar.
Aa.
Ay ay ne oluyor çocuklar?
Baba örümcekten kurtuldu.
Ah! Çocuklar babanız eski haline döndü.
Ne örümceği ya?
Baba sen örümcek oldun.
Ya çirkin bir örümceğe dönüştün. Çok korkutucuydun.
Anne bak babam ısırdı orada.
Aa, çok ama ağrıyor var ya şuram ya.
Bak.
Resmen kanıyor.
Evet orası kırmızı. Evet orası yara oldu bak. Isırmış oradan seni. Seni örümceğe çevirdi.
Ay. Kanıyor ya. Bir peçete getir kızım.
Çocuklar peçete getirin koşun. Acıyor mu peki ora?
Aa, hmm, çok acıyor ya.
Hiç hatırlamıyor musun şimdi sen?
Kim kurtardı? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Beni kim kurtardı?
Çocuklar yastık attı kendine geldin. Örümcek gitti.
Gel bakalım.
Anne getirdim.
Hadi silin babanızın kafasını. Sil kafasını. Heh.
Ah.
Tamam. Çok korktum Ahmet ya.
Bak örümcek işte bu.
Ne oldu?
Anne bu örümcek.
Ne oldu Fatma?
Bu. Anne bu.
Hii, ay bu örümcek mi soktu?
Ay, ay.
Evet.
Hii, bu örümcek ısırmış. Ay yerinde de hiç durmuyor.
Anne. Anne durmuyor.
Dur ben atayım onu, ben dışarı.
Ya onu dışarı atmamız lazım. Yoksa tekrardan bak size de zarar verebilir.
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Kapıyı aç balkon.
Balkondan atalım balkondan. Ay kocaman bir örümcek girmiş ya evimize.
Tamam, tamam.
Attın mı Ahmet?
Açıyorum.
Ay.
Oh.
Tamam kurtulduk o zaman. Kurtulduk bu sefer. Of.